Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Battlefield'ın beşinci bölümündeyiz. Ee, başlayalım. Neydi şu an? Farklı mıyız? Ee, bunun nasıl bir tur ya? Ay, karşı adamlar da gözüküyor, güzel. Acaba bunu mu alsam? Uf, bu güzel olur. Uuu, bayağı. Ben şöyle gideyim. Önüme çıkan. Oh, holy shit. Adam beynine bazukayla attırdım ya. Hop. <laughs> Adama sıktım. Ha. Uf ya. Sesi biraz kısabilirim. Evet. Hı, tamam, şimdi oldu. Bu değil abi, bunu alacağım. What, ben neredeyim? Lan hayırdır lan siz. Öl be, öldü. Öldü. Oha. <laughs> Üçüncüye dayanamazdık. Bu kim? Uf. Güzel indirdi. Of be, silaha bak abi. Mükemmel ya. Kaça kaç oynuyormuşsun? üçe iki. E neyse. Allah gitsin. Ah, benim yerim. Hadi birisi daha. Hadi. Haha. Burası çok güzel ya. Salak bana sıkıyor. <laughs> Mal. Burada görmüyorlar ya size. O çok hoşuma gidiyor. Hadi birisi daha, hadi. Hadi. Öldürdüler.
Hayırdır sen? Oha. <laughs> Güzel mi? Evet, kırk sekiz kişilik mi map? Niye buradan hiç adam geçmedi ya? Gördü beni, şuradan gelecek. Enemy killed G G. Oo. Oh mis adam. Dedi. Enemy killed. Oh oh mis. Mermim bitti. <laughs> Abi artık bu kadar oluyor. Mermi bitti. Nerede doğdum lan ben? Ha, tamam, şu aradan giriyoruz. Revive. Allah. Bomba attım ya revive yer. Der. Derken diyecektim. Tekrar doğdurdular. Kalk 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 kalk. Go go go. Bomba bomba. Lan çık bu kim? Ah. Tamam, canımızı doldurduk. Z Z Z. Tam yatarken öldüm ya, lanet olsun. Benim o mekana gitmem lazım. O direkt damage yedik. Gidin lan. Şurada. Ah be, iki kişiler. Alıyordum yoksa birisini. Şöyle sallayacağım bombayı abi burada. Hadi be, alamadık ki. Holy shit. Hızlı yat hadi, işte bu. Hayırdır lan siz? Abi mermi değiştiriyordum. Sen bekle oğlum, sen oraya pustun görmedin mi sanıyorsun? İbne seni. Neredesin lan sen? Asıl ben neredeyim? Şöyle içeriye doğru salla. Bam. Hadi be. Kaç can? yetmiş beş. O çok vuramamışız yine ama güzel. ona yedi gidiyoruz. Biz mi? Evet, ona sekiz hatta. Hadi ya, bir, bir kill alacağım ben o bombayla.
Uf, kim vurdu öyle? Kartal yirmi üç. Bunların silahları çok geçmiş oluyor. Abi benim lütfen bak. Fakirim ben daha. Acıyın bana lütfen. Ah, bir, bir öldü abi. İddiaya girelim. Benim lan o salak. Ölü taklidi. Oh siktir. <laughs> Abi. Revive. Haydi las. Kimin base'inde kimi alıyorsunuz? Revive. Abi adam dibimizde spawnlandı. Şu yanımızda bir adam doğdu. Nerede ya? Lanet olsun, yanımdaymış. Oha. Bı. Kendi babam. Oho. Uf. Bu kartal çok iyi ya. Bu silah daha doğrusu. Hadi gidelim. Gördüm seni Pikachu. Alamadım. Hadi ya, bombama bir kişi bile oturmaz mı? Z. Ölü taklidi. Bizi öldürdü. <laughs> Bıçak yedi bana şey yapan. on yedi kill assist aldık. on yedi damage vurmuşuz adama. Uf, abi doğduğum gibi öldüm. Bu ne ya? Şimdi silaha bakalım. Asla. Bu bu tamam, bu. Bu iyi. Tamam, güzel bir yere gitti bombamız. Holy shit. Abi heh tamam. Fakir makır ayıp oluyor kardeş. <laughs> Beyninde bomba patladı. Ay ölümünü gördüm. La yanında adam bekliyor.
on kill assist, kill assist. Go go go. Z Z Z Z. O full burayı bombalıyorlar, öleceğim. Bitti. Kaybettik. Her neyse, güzel oyundu. Ee, güzel adam öldürdük. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. on dörde on yedi oynamışız zaten. Skorumuz iki bin iki yüz elli sekiz. Bakalım neler gelmiş. Herhalde artık evet, güzel. Uncle tamam. Başka tamam. Güzel güzel. Rütbe atladık. Güzel. İyi iyi. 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 E iyi. Her neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.